Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slither nokta io ikinci oynayışım olacak. Slither nokta io'yu başlayalım. Şimdi at. Ee, kendi atımı koyayım. Başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar ben her solucanı böyle içime sarmaya çalışıyorum. İ-, içime sararsam puan da kazanabiliyorum. En, en yüksek puan görüyorsunuz. En büyük Nine Mil diye birisi. Yirmi bir bin puan var. Bakalım ona yetişebileceğim mi? üç biniz. Şu beş bini bakalım geçebileceğim mi? Şöyle içine aldım. Dikkatlice. Hı. İkisini aldım. Bir kere arkadaşlar benim kadar yılanı içine almıştım. İç, içime almıştım, yandım. Reklam çıkmasa olmuyor zaten. Hı. Kendi kendine ölüyorlar ya. Nasıl bir şey? İnsan kendi kendine çarpıp ölür mü? Ben mesela ben de. Çarptı. Ve aldım. O da çarptı. Ve aldım.
Çarptı. Ne uzunmuş bu da. yedi, sekiz, dokuz, dört bin olduk. Ama en, en yükseği A G. A G'yi bakalım geçebileceğiz mi? Say şunu. beş bin. Öldüm. Bir kere daha deneyeceğim. Büyüyeceğim mi? Büyük olmaya çalışıyorum. Sadece şunları alacağım. Ya ötekileri de almadan olmuyor ya. Şöyle birazcık kızdırayım ha. Şöyle mesela. Yuh be. Benden önce alıyorlar yuh. altı yüz elli yedi topladım. Bakalım içime sarabileceğim. Oh. Öldürdüm. Şu en büyüğü bulsam öldürürüm. Bulabilsem yirmi bir bini ya da şu en düşüğü. Çarpmadan geçtim. İçinde de bir yılan varmış. <laughs> İç iç, iç içe sardık. Şuna elim gidiyor ya. Hiç acımayacağım. Saracağım. Hı. üç bin olduk şimdi şu an. Seni de sardım. Öldün ki. Öldüler çabucak. Sardın an. Ha, öldü.
altı bin mi geçtik? onuncu sıradayız. Ya <laughs> niye ölüyoruz acaba? Ben bir en üste çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şu an beş biniz. Hatta altı biniz. Ve dokuzuncu sıradayız. Bakalım olacak mı? Birinci sıraya geçersem bugün beş video çekeceğim. Hadi bakalım. Bugün beş tane video gelecek. Nasıl çekeceğim onları bilmiyorum da. Hı, aldım. Arkadaşlar öldüm ya videoyu başlatırken. İkinci sıradaydım. İkinci. Böyle beceremiyorum arkadaşlar. Şimdi sol canımı seçeceğim. Kere tam ikinci sıraya gelmiştim ya. Olmadı. Tamam şimdi oynuyoruz. Tamam. Ciddi olacağız şimdi hadi. Ne uzunmuş. Ne güzel de parlıyor. Dikkatini çekip ha. İçine de sarabiliyorsun. Şöyle. Ha. İki oldum şu an, tamam rahatım. Hı? Kaç. Sakın ha dokunma. dört yüz şu an en büyüğü beş. Hı. Diyecektim, ölecektim. Hadi öl öl. Eh, öldü. Aldım hepsini. Nasıl altı yüzde kaldı o? Hı.
altı yüzde kaldı. Hayır, beş yüzde kaldı. Hı, aldık. altı yüz şu an ve kaçıncı sıradayız? sekiz, sekizinci sıradayız. Çarpacağım diye çok korkuyorum. Hı. Ya çarp, çarpıyor mu? Oynayamıyorum. Hı. Bir kere daha oynayayım. Tamam, şansım deneyeyim. Kapatacağım. Bu, bu videonun da burada sonuna geleceğiz. Çarpıyordum az daha. Saçını. Hı. Sardık. Hı. Büyüdük. Arkadaşlar bende bir şanssızlık çıktı. Bu ne ya? Tam başlıyorum o oyunu öldürüyorlar ya. Hah. Çarpacaktım oldu. Hı. Öldürüyorum da. İkinci sıradaydım ya. Nasıl da öldüm. Şimdi birinci sırada olurdum. İkinci sıradaki Drake on puanı var. Bizim gene bir. Hadi bakalım büyüteceğiz hadi. Büyütelim. Ya nasıl da büyüt. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada, burada sonuna gelelim. Daha çok böyle video gelmesi için like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da aşağıdan da ulaşabilirsiniz. Kalkayım. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.